Merhaba, konumuz satış. Hocam, bir satışçıda olmazsa olmaz özellikler nelerdir?
Etkili beden dili ve iletişim kurabilme becerisi, müşteri için değer ve çözüm üretebilme yeteneği, bir de presentable olması olmazsa olmaz özelliklerdir.
Bir satışçının kesinlikle yapmaması gereken şeyler nelerdir?
İletişim konusunda yaşanan hatalar ve eksiklikler, ürün ya da hizmetle ilgili eksik bilgiye sahip olması ve işini tutkuyla yapamaması, yapmaması.
Mutlaka okumaları gereken kitaplar hangileridir?
Çok klasik olacak ama Mor İnek kitabını öneriyorum. Sun Tzu'nun Savaş Sanatı kitabını okuması. Bir de çok değerli Uğur Batı hocamın Marketing Overthink kitabını satışçılara öneririm.
Bu alanda hangi sosyal medya hesaplarını takip etmelerini önerirsiniz?
Kara Goldin isimli kendi içecek markasını kuran bir kadın girişimci. Aynı zamanda da Trendyol'un kurucusu Demet Mutlu takip edilebilecek hesaplar arasında.